Bismillahirrahmanirrahim. Ey nimetleri saymakla bitmeyen Allah'ım! Soframıza koyduğun her bir rızkın ardında senin merhametini ve kudretini görüyoruz. Bizlere bu rızıkları helal ve temiz bir şekilde nasip ettiğin için sana hamd ediyoruz. Ey Rabbim! Yediğimiz her lokma ile bedenlerimize güç, ruhlarımıza huzur ihsan eyle. Bu sofrayı hazırlayanların emeklerini bereketlendir ve onları da rahmetinle sarmala. Ey Rabbim! Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yediği yemeğe hamd eden ve içtiği içeceğe şükreden kulundan razı olur. Ey Rabbim, bizleri yediği her nimete hamd eden, içtiği her yuduma şükreden kullarından eyle. Dilimizi sürekli sana övgüyle süsle ve gönüllerimizi minnetle doldur. Ey merhameti sonsuz Rabbim! Kur'ân-ı Kerîm'de şöyle buyurdun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz te'ezzene rabbukum le in şekertum le azidennekum ve le in kefertum inne azâbî leşedîd. Rabbiniz şöyle buyurmuştu. Şükrederseniz elbette size daha fazlasını veririm. Ama nankörlük ederseniz bilin ki azabım pek çetindir. Ey Rabbim, şükür duygusunu kalplerimizden eksik etme. Nimetlerini tanıyan, kıymetini bilen ve sana minnet duyan kullar olmayı bizlere nasip eyle. Ey Allah'ım, soframızda bolluk ve bereketin daim olsun. Bu nimetleri tüm Müslüman kardeşlerimizle paylaşmayı bizlere nasip eyle. Şu duayı da dilimizden düşürmeyelim. Allahumma at'imna halalen tayyiba vec'alhu kuvveten lana fi ta'atik ve la tec'alhu kuvveten fi ma'siyetik. Allah'ım, bizlere helal ve temiz rızıklar ver. Bu rızıkları senin yolunda kullandığımız bir kuvvet eyle ve asla günaha yönelten bir sebep kılma. Ey Rabbim, soframızdaki bu nimetleri vesile kılarak bizlere daha çok şükretmeyi ve paylaşmayı öğret. Hayatımızı bereketinle süsle, ibadetlerimizi bu nimetlerle güçlendirmeyi bizlere nasip eyle. Dünya ve ahiret sofralarında rahmetine nail olan kullarından eyle. Amin.